Sevgili Büyük Büyükçekmece ailemiz, yine bir Ramazan ayında sizlerle beraberiz. Sizler ekranlarınızın başında, bizlerse burada gönül köprülerimizi kurmaya devam ediyoruz. on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i huzurla yaşıyoruz. Büyükçekmece Belediye'mizin Ramazan etkinlikleri kapsamında düzenlediği İftar Sonrası Müzik programımıza hoş geldiniz. İftar Sonrası Müzik programında bugünkü sanatçımız Çiğdem Güven.
Akşam olunca yar ellerim sızlar. Derdim çoktur demeyin bana kızlar. Bu aşkıma şahit olsun yıldızlar. Yeter Allah'ım çektim ah yeter. Bu ayrılık bana ölümden beter. Yeter Allah'ım çektim ah yeter. Bu ayrılık bana ölümden beter. İstemem artık bana göre yar yok. Kimi sevdiysem derdi benden çok. Anladım ki bu sevdanın sonu yok. Yeter Allah'ım çektim, ah yeter. Bu ayrılık bana ölümden beter. Yeter Allah'ım çektim, ah yeter. Bu ayrılık bana ölümden beter. Mutlu akşamlar diliyorum efendim hepinize. Bu güzel Ramazan ayında tüm güzelliklerin bizi bulmasını temenni ediyorum. Güzel günlerde de şarkılarla sizlerle buluştuk. Güzel şarkılarla birazcık ruhumuzda gezintiye çıkalım. Mutlu dakikalar geçirelim hep birlikte. Artık yeter diyelim. Bugünler geçsin. Yıldırım Gürses'in çok güzel bir şarkısıyla devam edelim. Yıllar sonra kavuşan çocukluk aşklarına gelsin bu şarkı. Yıllar sonra rastladım çocukluk sevgilime. O aşina bakışlar içimi deldi yine. O bakış ki götürür beni yıllarca geri. Hatıramda canlandı ah ilk aşkımın günleri. O bakış ki götürür beni yıllarca geri. Hatıramda canlandı ah ilk aşkımın günleri. Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep. Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep. Verilen ilk mektuplar, ilk yeminler, ilk sözler, Mazimde kanatlandı içimi yakan gözler. Anladım gelmez geri o çocukluk günleri. Bir bakış ki o kadar, ah yaşadım mazim kadar. Anladım gelmez geri o çocukluk günleri. Bir bakış ki o kadar, ah yaşadım mazim kadar. Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep. Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep. Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep. Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep. Teşekkürler, sağ olun. Yine Muhayyer Kürdi makamında bir şarkıyla devam edelim. İçimiz yanıyor, için için yanıyor bu gönül diyelim. İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Onun için anıyor, anıyor bu gönlüm. İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm. Onun için arıyor, arıyor bu gönlüm. O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü. O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Ah, unut onu gönlüm, unut onu sen de. Unut onu gönlüm, unut onu sen de. O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? Neden gönül arıyor? Ne Neden için arıyor, arıyor bu gönlüm. Onun için soruyor, soruyor bu gönlüm. Neden için arıyor, arıyor bu gönlüm. Onun için soruyor, soruyor bu gönlüm. O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? O bir vefasızdı, o bir hayırsızdı. Neden gönül arıyor? Açık yeşildi gözü, güneş gibiydi yüzü. O çok güzeldi ama yalancının biriydi. Ah, unut onu gönlüm, unut onu sen de, unut onu gönlüm, unut onu sen de, unut onu gönlüm, unut onu sen de. Artık sevmeyeceğim, bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim, bütün kabahat benim. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim, bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim, bütün kabahat benim. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle, sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Ümitlerimi kırdın, hayallerimi yıktın. Ümitlerimi kırdın, hayallerimi yıktın.
Benim ahımı aldın, benim ahımı aldın, şimdi sen de yalnızsın. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle. Sana dönmeyeceğim, artık sevmeyeceğim, artık sevmeyeceğim. Oley! Desek de tabii ki sevmeden yaşamak mümkün değil. Sevgi hayatın temeli. Hadi bakalım. Aşkınla yana yana kül olsa da ocağım, bugünün sayfasını artık kapatacağım. Aşkınla yana yana kül olsa da ocağım, bugünün sayfasını artık kapatacağım. Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da ocağım, sözümü tutacağım, adını anmayacağım. Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözümü tutacağım, adını anmayacağım. Kalbimden ben seni söküp atacağım. Bugünün sayfasını artık kapatacağım. Kalbimden ben seni söküp atacağım. Bugünün sayfasını artık kapatacağım. Geçse de gençlik çağım, Boş kalsa da kucağım, sözümü tutacağım, adını anmayacağım. Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözümü tutacağım, adını anmayacağım, adını anmayacağım, adını anmayacağım. Çok mersi, teşekkür ederim. Birkaç da Hicaz makamında şarkılar söylemek isterim. Hicaz makamı duygularımıza en çok hitap eden, acımızı, sevincimizi, hüznümüzü de çok iyi ifade edebildiğimiz makam. Ve unutulmaz bir Bekirov bestesini söyleyelim. Alkışlar Göksel için. Değdi saçlarıma bahar gülleri, nazende sevgilim yadıma düştü. Sevenin bahtına bir güzel Düşer. Sen de tek sevgilim aklıma düştü, nazen de sevgilim yadıma düştü. Sen de tek sevgilim aklıma düştü, nazen de sevdiğim yadıma düştü. Sensiz dağ yoluna çıktım bu sefer, öksüz kumru gibi güller laleler. Sen niye yalnızsın sordular eller. Sen de tek sevgilim aklıma düştün, nazen de sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün, nazen de sevgilim yadıma düştün. Sen de tek sevgilim aklıma düştün, nazen de sevgilim yadıma düştü. Ve yine hareketli bir şarkıyla bakalım. Sona doğru gidelim. Erkelet güzeli bağlar bozuyor, amanın aman ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor, canım canım tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.
Cevizin yaprağı dal arasında, amanın aman ben yandım aman. Sevenler güzeli arasında, canım canım tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman. Efendim sonsuz teşekkürler ediyorum saz sanatçısı arkadaşlarıma da. Sizlerin nezdinde teşekkür ediyorum. Çok güzel günlerde buluşalım. Müzik susmasın, sanatsız kalmadan yeniden çok güzel günlerde kavuşalım inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, şen kalın, esen kalın. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel ama. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman.